Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google fotoğraflarda kilitli klasör nerede, kilitli klasöre nasıl ulaşabilirim? Bu tür sorulara yanıt verip aktarımı sizlere sağlayalım. Google Fotoğraflar uygulamasını açın ve ardından kitaplığa gidi seçmeniz gerekiyor. Şimdi yardımcı programları seçin ve ardından cihazınızda kilitli klasörü seçin. Kilitli klasörü diğer türlü nasıl ulaşabilirsiniz? Google Fotoğraflar uygulamasını yine açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra Google Fotoğrafları kitaplık bölümüne tıklayın. Kitaplık bölümünden ulaşabilir ya da burada kendi profil resminizi tıklayıp kendi profil resminizin ayarlar kısmından da yine rahatlıkla kilitli klasör bölümüne erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.